Merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte karabiberli çok lezzetli kremalı bir makarna hazırlayacağız. Hem çok pratik hem de çok doyurucu bir makarna oluyor. Mutlaka sizlere de tavsiye ediyorum. Çocuklarınız da severek yiyeceği bir tat oluyor. Şimdiden sizleri sıkmadan videomun yapımına, tarifimin yapımına geçelim. Kremalı makarnam için öncelikle bir tenceremin içerisine şöyle suyumu doldurdum. İyice suyum kaynadıktan sonra içerisine de bir yemek kaşığı kadar tuz ilave ettim. Şimdi suyumu kaynatmaya bıraktım. Kaynadıktan sonra içerisine şöyle bir paket makarnam var. Makarnamı koyacağım. Güzelce bir haşlayacağım. Haşladıktan sonra süzdürüp kremasıyla ve tereyağıyla buluşturup çok lezzetli bir kremalı makarna hazırlayacağız. Makarnamın suyu iyice kaynadı. Şimdi hemen kapağımı alıyorum. Ve içerisine bir paket makarnamı döküyorum. Güzelce haşlayacağım. Haşladıktan sonra da iyice süzdüreceğim. İçerisine suyunu koyarken zaten bir yemek kaşığı kadar tuz koydum demiştim. Tekrardan tuz ilave etmeyeceğim o yüzden. Sonrasında baharatları ve kremasıyla birlikte hazırlayacağım. Şimdi makarnam iyice kaynayacak, bekliyorum. Makarnamı şimdi güzelce haşladım. Çok aşırı da haşlayıp böyle hamur haline gelmesini istemiyorum. Hafiften böyle diri bırakıyorum ben makarnaları. Çok daha güzel gözüküyor o zaman. Çok da lezzetli oluyor. Ve şimdi makarnamın altını kapatıp güzelce makarnamı önce bir süzdürüyorum. Şimdi süzdürmüş olduğum makarnamı hazırlamak için tenceremin içerisine 2 yemek kaşığı kadar tereyağı koydum ve üzerine şöyle 2 yemek kaşığı kadar da bir sıvı yağ damlatıyorum. Bunlar güzelce eridikten sonra içerisine şöyle yarım paket kullanacak olduğum kremam var. Kremamı ilave edeceğim. Bu arada makarnalarınızı süzdürdükten sonra bir soğuk suyun altına tutarsanız çok daha güzel diri diri kalırlar. Tereyağım erisin, hemen kremasını ilave ediyorum. Ve şimdi tereyağım erimeye başladı. Hemen kremasını ilave ediyorum tereyağını çok yakmadan. Dilerseniz tam pakette kullanabilirsiniz kremayı. Ben yarım kullanacağım. Çok aşırı kremalı sevmiyorum ama sizler seviyorsanız tabii tam paket kullanabilirsiniz. Hemen tereyağım yanmadan şöyle güzelce bir kreması ile birlikte kaynatacağım. Kaynattıktan sonra da baharatlarını ekleyeceğim. İyice sıvı kıvama gelsin.
Ve şimdi içerisine şöyle karabiberimi ilave ediyorum. Çok fazla baharat kullanmıyorum. Köri de kullanabilirsiniz seviyorsanız. Ben sadece karabiber seviyorum. Karabiber daha güzel oluyor. Ve şimdi kremam da kaynadı tereyağı ile birlikte. İçerisine süzdürmüş olduğum makarnalarımı ilave ediyorum. Makarnalarımı süzdürdükten sonra soğuk bir suyun altına tutmuştum. Sizlere de söylediğim gibi. O yüzden bakın böyle hem parlak hem diri diri çok daha güzel duruyorlar. Güzel, bol tereyağlı, kremalı bir makarnamız oldu. Yanına dilerseniz tavuk kullanabilirsiniz. Tavuk yemeğiyle birlikte servis edebilirsiniz. Dilerseniz tek başına bile yiyebilirsiniz. Gerçekten doyurucu güzel bir makarna oluyor. Ve şimdi şöyle makarnamı servis tabağıma alıyorum. Hemen sizlere bir göstereceğim. Ben yemeğimi hazırladım. Çok güzel oldu. Sizlere de şimdiden denerseniz ellerinize sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup diğer tariflerimden de faydalanmayı unutmayın.